Dikili Konuşuyor'dan merhaba. Sevgili dostlar, 23 Nisan 2024 gününden itibaren Dikili'de ilköğretim okullarında bayram havası şenliği içerisinde 23, 24, 25, 26 Nisan tarihlerinde eğlenceler düzenlendi. Tamamen bayram haftası olarak değerlendiriliyor bugünler. İlkokullarda öğrenciler velilerle beraber, öğretmenlerle beraber, okul idaresiyle beraber okul bahçelerinde çeşitli etkinlikler ve eğlenceler düzenlediler. Bugün de Nazım Hikmet Parkı'nda, yani bu deniz kenarında, burada çocuklar uçurtma şenliği yaptılar ve uçurtmalarını uçururken hoşça vakit geçiriyorlar.
Kalbe gülmek varken ölmek neden? Ey benim dans edelim bugün çiçekler.
Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Yaban tayları çayırda tepişiyor mu? Çilli horoz.
Bence daha hızlı yapabiliriz.
Daha hızlı, daha hızlı. Harika.
Cevizin içisin ah Hacivat, ah kara göz, vah kara göz, canımın içisin ah kara göz. Ah Hacivat, vah Hacivat, cevizin içisin ah Hacivat. Ah kara göz, vah kara göz, yanımda olsan ah kara göz. Ah Hacivat, vah Hacivat, tepede de bir. Karagöz ne yapıyorsun ya? İyisin lan. Allah deli misin nesin ya?
Fasafiso. Fasafiso mu? O ne ya? Fasafiso demek saçma sapan şeyler demek. Kızlar kahkaha atamazmış. Fasafiso. Oğlanlar yemek yapamazmış. Fasafiso. Kızlar maçta gol atamazmış. Fasafiso. Oğlanlar hiç dans edemezmiş. Fasafiso. Oh, fasafiso. Oh, fasafiso. Oh, fasafiso.
Kızlar çivi çakamazmış. Fasafiso. Oğlanlar uzatamazmış. Fasafiso. Kızlar şarkı çalamazmış. Fasafiso. Oğlanlar hiç ağlamazmış. Fasafiso. Oh, fasafiso. Oh, fasafiso. Oh, fasafiso. Fasafiso. Oh, fasafiso. Oh, fasafiso. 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 Fasafiso.
Fasafiso.
Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. Before the boat had hit the water, the whale's sail came up and caught her. Say and come the breakfast, sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. For 40 days or even more, the line went slack and tight once more. All boats were lost, there were only four, but still that whale did go.
Ensar Hocam, hoş geldin.
Ne yaptın?
Bugün çok mutluyuz. Uçurtma şenliğimiz var. Arkadaşlarımla beraber çok güzel uçurtmalar uçuruyoruz. Yani bugün çok mutluyum. 3 gündür okulda şenlikler yapıyoruz. Bugün de burada uçurtma şenliğine geldik. Arkadaşlarımla uçurtma uçurduğum için çok mutluyum.
Bugün çok mutluyum. Arkadaşlarımla birlikte uçurtma uçurtmaya geldik. Hava da çok güzel. Kardeşimle çok eğleniyoruz bugün. Çoğu kişinin uçmuyor ama bizimki gene uçuyor.
Oluyor mu yani ikisi?
Teşekkür ediyorum.
Bir şey.
Aa, uçmuyor. Dur şimdi. Tamam dur şimdi. Bakacağız şimdi. Bir dakika, sakin, sakin, sakin.
Bugün uçurtma uçuran arkadaşlarımız, bazı çocuklar uçurtma uçuruyor. Bazı deniz kenarında uçuruyorlar. Bazıları da parklarda uçuruyorlar. Ben bu söylediklerim için çok mutlu olduğum için çok teşekkürler.
Bugün uçurtma günü ve herkes uçurtma uçuruyor. Bence bugün çok güzel. Okullar falan uçurtma uçuruyor Asmin. O yüzden yani eğlenceli günü, hem piknik yapacağız hem de uçurtma uçuracağız. Bence güzel.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ben çok mutluyum çünkü uçurtma şenliği var. Yarış yapıyoruz. Mesela piknik yapıyoruz. Her şey yapılabilir. İsteyenler piknik yapar, isteyenler en yükseğe kadar yarış yapabilir. Herkes burada istediğini yapabilir ya da parkta yapabilir ya da parkların bahçesinde yapabilir. Her yerde yapabilir.
Bugün uçurtma uçurduk. Çok güzel oldu. Arkadaşlarımızla birlikte uçurduk. Okullar tatil oldu. Uçurtma yapıyorduk.